Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Universal Studio'yu gezeceğiz. Orlando'dayız. Hadi başlayalım. Dolanacağız.
Karakteri.
Burada böyle ağaç kakan Woody ve SpongeBob var. Şimdi onlara gireceğiz. Bunlar çok güzel. Tişörtler var.
Yukarıdaki bak benim.
Aa, bu suluk mu? Sulukmuş. Çok güzel. Benim favori karakterim. Burayı böyle sadece bir şeyler alabileceğiniz dükkan olarak yapmışlar. Bir de şunun içine girebilirsiniz. Girelim mi? Hadi girelim.
Ben girmeyelim, size alamıyorum. Bu kadar.
beş yaşında çocuklarla birlikte.
Var.
Böyle Simpsonlar Sokağı diye geçiyor. İşte oradaki hamburgercisi var, işte donutçusu var, şurada böyle bira var.
Donald.
Biracı mı dedim? <laughs> Biracı değil, barı var işte.
Sokak. Aynen.
<laughs> Ne diyeceğimi bilemedim ya.
Yani burayı Simpson konseptiyle sokak cadde yapmışlar ya.
Takocusu var. Sokak yapmışlar. Şimdi bir tane donut alacağız buradan. Kocaman böyle pembe bir donut. Onun için sıradayız.
İşte şeyin yedi. Homer. Homer Simpson babaları var ya.
Alamadık çünkü bitmiş yani.
Şey.
Bir de var ya, bu, bu sıranın en sonundan başladık.
Son bir kişi vardı. Bir kişi vardı.
Önümüzdeki bir kişiyle kaçırdık.
Ya.
Neyse artık yiyemedik, olsun.
Bir şey için saldırıyor, farkında mısın?
Evet. <laughs> Burada böyle oyun alanları var. İşte yarışıyorsunuz, bir şeyler, oyuncaklar kazanıyorsunuz.
Burada bak, burada içeri giriyorsun bu arada.
Ha, buraya girelim mi?
Yani burada içeride oyun alanları var sanırım. Gel girelim istiyorsan.
Hadi girelim.
Büyük ihtimal Harrypotter yeri burası olabilir.
Evet, başlıyor şimdi. Bu arada Simpsonlara girmedik çünkü inanılmaz sıra var. Eğer ekspres almazsanız, biz cimriliğimizden almadık. <laughs>
Yani cimrilik değil de yani yetmiş beş dolardı.
Ya evet, iki yüz, iki yüz dolar zaten biletini satıyorlar.
Ve yani hani şöyle.
Üstüne de yetmiş dolar ekspres için para alıyorlar.
Aynen öyle.
Ama yani otuz dolar da park ücreti alıyorlar, evet.
Bir de girişte de yirmi, otuz dolar şey verdin.
Ama içeriye girdiğinizde yani her şey için inanılmaz derecede sıra var.
Seni zorluyorlar böyle bir de.
Evet, ya inanılmaz sıra var. O yüzden biz o sıra hakkımızı Harrypotter tarafında kullanmaya karar verdik. Çünkü hepsinde yani sıra beklerseniz yetmez yani.
Evet, çünkü vaktimizde yani üç saat dört saatimiz var ama hani gezeceğiz her yeri. O yüzden ilk önce bir şey yapalım. Vaktimiz kalırsa gireriz yine, bekleriz sıra.
Evet, vaktimiz kalırsa gireriz ama ilk önce o hani sıra bekleme hakkımızı burada kullanalım dedik ve başladık.
Aynen.
Şimdi etrafı gösteriyorum.
İşte bak burası. Şey, pazar yeri. <laughs>
<laughs> Aa. Ha, burada da girebileceğimiz ayrıca bir sürü yer var filme.
Tabii tabii. Şey, istiyorsan burada şeyler var.
Ha gel bakalım burada.
Ne? Nehri sikimim mi? Ha, ağlayan anne bana bunu al diye bir sürü çocuk var.
Aynen, anne bana bunu al diye ağlayan.
Burası.
Burası mı?
Asa bu taraf.
Hadi bakalım.
Dükkanına girdik şu an.
Burası çok iyiymiş.
Aynısı işte.
Mesela Harry Potter'ın asası yetmiş beş dolarmış.
Aynısı.
Çok güzel yapmışlar.
Evet.
Asaların yetmiş beş ve altmış dolar olması ve plastik olması hakkında ne düşünüyorsun?
Ya şöyle yani plastik bir de ya. Bildiğin hani şey plastik böyle hani çocuk oyuncaklar kötü plastik ve bildiğin ya bilmiyorum neyse çok yorum yapmak istemiyorum yani.
<laughs> Kötü plastik. Bence bu arada. Şurada böyle bir tane daha asa.
Yemeyin artık çocuğu, yemeyin. Yazık. Çocuk bırak, yediler seni. Bak hala da annesi zorluyor.
Annesi zorluyor.
Olmuyor abla.
E, yapmak istiyor çocuk, ne yapsınlar?
<laughs>
Olmuyor, annesi pes etti.
Bak şimdi.
Adam, adam kendi yapacak.
Adam evet bak şimdi çekil ben yapıyorum.
<laughs>
Büyücüyüm dedi. Evet. Aynen. Aynen.
Salak. Yine olmadı.
Hadi bakalım şimdi.
Evet, verdikleri yetmiş beş dolara sinirliler şu an.
Aynen bu asa bozuk çıktı abla. Evet şimdi. Bu da çocuk ya bunlar da büyük yani de neyse.
<laughs> Çocuğun kafasını ezdi anne.
Saçmalama ya.
Yemin ederim ya, yanlışlıkla çocuğun kafasını ezdi bisikletle. <laughs> Yani ezmedi de çarptı.
Eze yazdı.
<laughs>
Çocuk yerlerde sürünüyor ya.
E hadi bu kaçıncı kişi? Ay yeter be, sizi mi bekleyeceğim? Şimdi filmde içtikleri birayı yaptıkları Butterbeer diye bir yer yapmışlar. Ondan içeceğiz. Burada da böyle menüsü var.
Bir Carlsberg değil.
Güzel.
<laughs>
Yani bira, bira gibi değil tadı. Bira yok bence içinde.
Ya da belki alkolsüz yapmışlar. Hani film yani şey olarak.
Olabilir, çocuklar falan da içsin diye. Sen de bir tat.
Ver bakayım.
<laughs> Bıyıklarını sil.
Bu tatlı ki. Üzerinde şey var.
Tatlı. Krem şanti gibi bir şey var üzerinde.
Ha ben gerçekten de bira bekledim yani ama şeymiş.
Ben de bira beklemiştim.
Bildiğin şey ya. Krema var üstünde. Ya tatlı.
Yani içeceği yine tam anlamadım da.
Ama bira olarak içiyorsun ya böyle. Ama tatlı geliyor böyle.
Evet, <laughs> bira beklentisiyle içiyorsun.
Aynen.
Asitli bir şey gibi ama tatlı geliyor.
Ama tatlı geliyor evet. Garip.
Bu roller coasterlar için de ayrı bir alan var bu arada. Biletle giriliyor. Ama ben hiç böyle şeylerin insanı olmadığım için <laughs> girmedik. Yani şunu yapmam için deli olmam lazım gerçekten.
Aynen öyle. Ya ben ben sırf
Ben şey diyormuşum, bu videoya bin like gelir. <laughs> Şimdi buraya giriyoruz. Hediyelik bir şeyler bakacağız. Nasıl oldu? Bana doğum günümde bundan alır mısın?
alırım. <laughs> Saçmalama ya. Aa,
Ama bu çok kafaya giriyor. Bunu geldi.
onu takma.
Şimdi küçük bir şey geçmem lazım. Bilgi geçmem lazım. Şimdi bizim aldığımız yer Universal Studio'nun içindeki, evet sadece Universal Studio için.
Sadece Universal Studio yani.
Ama e, burası da Island of Adventures mıydı?
Island of Adventure diye bir yer. Yani böyle daha çok roller coaster'lar var ondan sonra.
Island of Adventures.
Ve bu arada onu da bilmiyorduk yani daha biz bakmamıştık.
Hı hı.
Ee, Marvel Studio ile e, Hogwarts Kalesi var ya o, o mesela buradaymış mesela. Hani insanlar sadece roller coaster'a binmesin diye, hani buraya da bilet alsın diye bizim gibi neyse.
Ya ikisini ayrı koymuşlar.
Yani ekstra
Yani biz mesela sadece onu almıştık. Hani biz roller coaster'a ben çok binmeyi sevmediğim için sadece orayı almıştık ama şimdi Marvel'ı da hani görmek istediğimiz için e, sadece burası için.
aynen yüz yirmi dolar daha verdik.
Yani aslında alırken ikisini birlikte alsanız aynı şeye geliyor. Çünkü burayı da görmek istiyor insan yani gelmişken.
Aynen.
O yüzden şimdi geldik, burayı da göreceğiz. Roller coaster'lara da bineceğiz mi bilmiyorum.
Bilmiyorum bakalım.
Bakalım binecek miyiz binmeyecek miyiz? Şimdi buraları çekeceğim.
İçeride
Bir.
Come on, change.
İndik şimdi. Telefonu düşüreceğim diye çok korkuyorum. Böyle şeyler var. Buradan biniyorsunuz. Şimdi başlıyor şurada.
Oraya
Hermione did it! They're flying! Keep up, Ron! We're on our way. We'll meet you outside.
Allah.
Sorry about that.
Ay!
Çok iyi.
But we haven't lost anyone yet. Not this week, anyway.
Çok iyi.
Bayağı iyi. Bundan bile gerildim ben.
Çok iyi Melis.
Ya şu düşme hissinden nefret ediyorum ya.
Ya Melis saçmalama ya. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Ne gözüküyor değil mi? Saçmalama ya, çok iyi Melis.
Where have you been? The stick! Follow me! Showing off for your muggle admirers, Potter. Dementors! This way! Hang on! Expecto Patronum! Stay close and follow me! We made it to the Great Hall! Thanks, everybody.
Ha.
You're brilliant.
Çok iyiydi.
Bir şey değil mi? Çok güzeldi.
Ay çok iyiydi ama bunda bile elim ayağım titredi. Ben hayatta binmem rollercoaster'a.
Çok iyiydi.
Oh, and don't forget to retrieve your stolen belongings, lest you want them come.
Oh. Nasıldı?
Çok iyiydi. Yani bak hani o kadar kızdık ettik ama yani mesela bazı şeyleri harbi çok iyi mesela.
Bayağı iyiydi.
Böyle hani üç boyutlu olarak böyle bir de rollercoster gibi oturduğun yerde oynuyor ediyor falan. Hani şey neydi bir ara ne vardı Türkiye'de de vardı. sekizde sinema falan vardı, küçükken gidiyorduk.
Evet. Ya onun bayağı katı iyiydi de.
Ya onun kat kat iyisi zaten ama onun gibi yani böyle her şey efektli şekilde sallanıyorsun ediyorsun falan böyle güzeldi yani baya.
Evet. Çok güzeldi.
Evet.
İşte e, öbür tarafta o bahsettiğimiz deneysel anlamdaki aslında şeyi burada veriyorlar.
Aynen. Bence burası daha iyi.
Bu taraf daha iyi.
Aynen.
Arkadaşlar Zihni deli olduğu için buna biniyor.
Ama ben bilmiyorum, onu bekliyorum şu anda. Şimdi çığlıklarını duyarız birazdan. Gerçekten deli ya. Bakın o kadar büyük ki. O kadar büyük ki hem kendi etrafında dönüyor hem de bir sürü yere giriyor yani. Gerçekten indiğinde kusacak yani. İndiğinde pişman olacak. Ben ona demiştim. Bana yetti. Harry Potter'daki beş yaşındaki çocukların bindiği şey bile beni korkuttu. O yüzden ben hayatta binmem buna. Onu bekliyorum. Orada gördüm. <laughs> Nasıldı?
Böyle bir şey yok. Sen iyi ki binmemişsin bu arada. Ben ben bile çok kötü oldum.
Bilemez miyim?
Bayağı hızlı bu arada. Bir anda bir hızlanıyor var ya, berbat bir şey. Berbat.
Eğlenmedin mi?
Yani ne eğlendim ne eğlenmedim yani. Böyle garip bir şeydi.
Ama çok hızlı ya.
Çok hızlı bir şey söyleyeyim mi?
Ben kam- kamerada görünmedim bile.
Bir böyle bir hafif böyle çıkıyor. Sonra bir anda bir çıkıyor. Yani şey gibi, kurşun gibi böyle çok kötü. Böyle hani ben yani yarısında gözlerim falan kapalıydı zaten, böyle çok kötü oldum yani. Bayağı kötüydü.
<laughs> Kıyamam.
Ama ya binerim tabii de. Yani bir daha binerim hani binecek olsam başka şey ama bayağı kötüydü. Bayağı kötüydü. Şu bak hani bir şeyler bile diyemedim yani, anladın mı?
Bak çok...
<laughs> O derece bayağı kötüydü.
<laughs> Evet sen korkmuşsun, ben anladım. Ben senin çığlığını tanıdım ama.
Şuna baksana Melis ya.
Çok hızlı ya, çok hızlı.
Çok hızlı, bayağı hızlı yani. Ben böyle bir şey beklemiyordum yani. Bayağı kötü.
Şimdi veda edebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup beğen tuşuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Çok akıllı olduğumuz için yine arabayı nereye park ettiğimizi şey yapmamışız, bakmamışız. Şimdi tüm otoparkta araba arıyoruz yine ya. Ya bu insan hiç akıllanmaz mı ya? Biz neden hiç akıllanmıyoruz? Hep aynı hatayı yapıyoruz. Her zaman her gittiğimiz yerin çıkışında biz araba arıyoruz deli gibi. Bak.
Ama biz hiç buraya gel.
Bu tarafı komple yürüdük. Nereye gelmedik? Ya belki de biz bindik mi yürüyen merdivene, biz hatırlamıyoruz.
Gel bence de al.
Alt katta gibi. Allah düşüyordum. Evet. Orada. Değil mi? Evet. <laughs>